Bugünkü videomuzda koca bir tsunami'den kaçacağız. Bu su akıp duruyor ve çok korkunç. Sadece tsunami'den kaçmanız yetmiyor. Ayrıca engel parkurunu da tamamlamalısınız. Çok korkunç ve zor. Hanginiz ilk başlamak ister?
Ben, beni seç.
Bu kolay oldu.
Tamam, o zaman Carl başlıyor herhalde.
Dur.
Diyelim ki varsayalım Carl kaybetti.
Bu mümkün değil ki.
Ben ve Chris Subway'e gideceğiz ve olabilecek en iğrenç sandviçi sipariş edeceğiz. Ekstra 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 mayonezli, ekstra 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 ketçaplı beş yüz tane salam. Anladınız siz onu. Sonuncu dünyanın en iğrenç sandviçini yemek zorunda. Şu tuşa bas ve tsunami başlasın.
Oh.
Tamam, Carl yola koyuldu. Sürecini başlattık.
Durun, N P C falan mı var?
Endişelenmen gereken şey N P C'ler değil.
Olamaz. Bu sağlığımın yarısını götürdü.
Ne?
Oh.
Carl dikkat et. İşte tsunami geliyor.
Dur, nereye gidiyorum?
Aletlerin var. Burası Minecraft.
Carl, olabildiğince hızlı şekilde parkurun sonuna gitmen gerekiyor.
Yapıyorum, yapıyorum.
Niye tahta alıyorsun?
Aa, olamaz, öleceğim şimdi.
Bu sana gelirse benim suçum değil.
Oh, geldi bana.
Tsunami arayı kapatıyor Carl.
Tamam, bu parkuru tamamlaman gerekiyor Carl.
Oo, biraz havalı mı göründüm? Oh.
Yoo, gerçekten havalı göründü.
Oo!
Oo,
Tamam.
Oo!
oo, yemek yiyor.
Aman tanrım. Oo!
<laughs> Sana vurmak istememiştim.
Carl, hava kararıyor sanki.
Oh! Oh, oh, oh.
<laughs> Onu sabote edemeyiz.
<laughs> Dur, beni durduramazsın.
Şuna bak.
Dur, beni durdurabilirsin. Tamam, durdurabilirsin.
Chris, kameram gitti. Şu an siyah bir görüntüyle konuşuyorsun.
<laughs> Olamaz.
Carl, tsunami sana yetişti.
Carl, tsunami'ye yakalanma.
Hiçbir şey göremiyorum.
Carl.
Zifiri karanlık.
Hayır.
Carl olamaz. Carl, tsunami üstüne çöktü.
Carl, öleceksin şimdi.
Olamaz. Carl, ölüyorsun.
Carl, meşalelere yüz.
Olamaz.
Meşalelere yüz.
Oh.
Oh.
Oh,
Oh.
Oh.
oh, hayır, sihirle mi öldürüldü?
Carl iki yüz metre ile... Aa, kameram çalışmıyor, bir saniye. Kameramı tekrar başlattım ama şimdi de Danny Phantom gibiyim. Olamaz. Elimdeki kemikler görünüyor. Herkes hazır mı? Tsunami'yi başlat.
Ha.
Yürü!
Baksana Chris. Doink.
Aa, sağ ol.
Aa, aa. <laughs>
Aa, siz böyle duracak mısınız?
Oh, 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 oh. Tamam, tamam.
Tamam. Tamam, siz beni böyle merdivenlerden itecek misiniz?
Bak Chris, tsunami. Tsunami, Chris. Chris, tek dediğim şu. Carl seni sabote etmeye devam edip kaybederse
Hop. Oh.
Olamaz.
ona daha da iğrenç bir sandviç veririm.
Gerçekten lag olmaya başladı. İnanmıyorum, zıplayamıyorum.
Carl, niye tişörtün yırtık biliyor musun?
Ha? Bilmiyorum.
Çünkü State of Survival sponsorumuz oldu. Bu bir zombi konulu hayatta kalma mobil strateji oyunu.
Benim gibi.
Tamamen ücretsiz ve hem iOS hem de Android'lerde mevcut. Chris, sen zombili hayatta kalma oyunlarını seversin değil mi?
Evet.
State of Survival'da apokaliptik bir felaketten kurtulan birini oynuyorsun ve üstelik tek başına insan ırkını da kurtarman gerekiyor.
Biz onu hep yapıyoruz.
Çocuk oyuncağı.
Bir birliğe katılın ve sürükleyici P V E moduna dalıp kendi hızınızda oynayın veya oyunculuk becerilerinizi test edin ve topluluktaki diğer oyunculara karşı savaşın.
P V.
Bu P V P oldu.
State of Survival ücretsiz ve harika ödüller kazanma şansı sunan müthiş oyun sonu etkinlikleri var.
O güzelim ödüller gelmeye devam ediyor.
Diğer strateji oyunları genelde tek bir oyun modu sunar ve hemen sıkıcı bir hale gelir. Ama State of Survival öyle değil. State of Survival'da kule savunması, arazi keşifleri ve oyunda yapabileceğiniz daha bir sürü süper şey var. Bu da yetmez gibi oyunda birçok saklı sır var. Yani siz de Carl gibi büyük bir inekseniz bu oyun tam sizlik. Ayrıca aşağıdaki linke tıklayıp State of Survival'ı indirenlere elli çift canavar hediye ediyorum. Bu da yetmezmiş gibi State of Survival aşağıdaki linki tıklarsanız size çok değerli bir başlangıç paketi verecek. mister Beast S O S kodunu kullanın yeter. Oyuna dönelim. Ha işte burada, burada.
Benimle uğraşmaya devam ederseniz öleceğim çocuklar.
Chris yaklaşıyor.
Hey, niye kalkamıyorum?
<laughs> Tsunami olması yetmez gibi bir de yanıyorsun.
Oo Carl, bunu senin için kırdım.
Kazayla tabii ki.
Evet ama yine de senin için yaptım. Of, üzerime blok koydun resmen.
Siz de bana yaptınız ama.
Chris acele et. Tsunami geliyor Chris. Carl'ı geçsen yeter aslında. Şu blokları kırarsan Carl'ı bir blok farkla geçersin.
Mümkünatı yok. Ah.
Ve aldığı skor iki yüz seksen üç. Carl'dan dört blok geride.
Kaybetmedim. Resmen kaybetmedim.
İkinci bir harita var Carl. Merak etme, hala batırıp kaybetme şansın var.
<laughs> Hayır. Oo, başladı, başladı, başladı.
<laughs>
Chris, bu kadar kinci olunur mu be?
Evet, muhtemelen.
Harika. <laughs> Neden? Neden?
<laughs> Oradan kalkmak çok kolay ama.
Hayır değil. Bu imkansız.
<laughs> Çok kolay.
Benim adım ne? Dream mi?
Oo, bununla Chris'i bitirdi.
Aman tanrım.
Ben seni bir okla bitirdim. Bir okla vurdum sana dostum.
Evet ve, ve kaç sefer bunlar seni tamamen mahvetti.
Bu oyun ailemizi parçalıyor ama. Baksanıza.
Aa, sıçramayı yapıyor. Olamaz.
Dur biraz, biraz dur, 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 dur.
Oo.
Hayır.
Oo, kanca attın ona.
Çok hızlı hasar veriyor.
Chris, bunu yapamazsın.
<laughs> Al sana.
<laughs>
Hey hey, yardım ettim.
Hiç bu kadar eğlenmemiştim çocuklar.
<laughs> Oh, Jimmy geliyor.
Aa, Jimmy olamaz.
Nereye gideceksin şimdi Jimcim?
<laughs>
Gel bakalım, gel görelim.
O, tutuyor.
Aa, inanmıyorum. Yapma. Dur. Senden nefret ediyorum.
Aa. <laughs>
Aa, aa evet, evet.
Oo, olamaz.
Oo, olamaz Jimmy, dikkat et.
Jimmy geri dön. Suya bak, hemen orada.
Aa, olamaz. Hemen bitişin orada. Jimmy hemen orada, gördün mü? Bitiş çizgisini geç hadi.
<laughs> Evet, evet, evet. Bada boom, bada bang. Gamerlar, ekstra mayonez isteyen?
Hey, Carl için.
<laughs> Carl için mi? Bekle, nasıl?
Mayonez var mı?
Skor tahtasına göre ben birinciyim.
Tamam anladık. Kanal senin.
Yuh.
Ve ben birinci olduğum için ikinci haritaya ilk ben başlamalıyım.
Başla.
Başla. Bu ikinci ve... Aa, vay canına. Bu ikinci ve son haritamız.
<laughs> Hey, kazanıyor musun çocuk? Hop, öyle yapmayacaktım ben.
Ay. Ya tabii kesin öyledir.
İnanmıyorum. Dur arkana bak, su ne kadar da yaklaşmış.
İnan... Aa, aa olamaz.
Bu şeye benziyor. Bu taraftan gitmemi söylüyor. Aa, gizli bir tünel.
Oo, gizli tünel.
Gizli bir tünel var burada.
Aa, aa, teşekkür ederim.
<laughs>
Mayonezli sandviç yemek istiyor musunuz?
<laughs> Kapıdan geçemiyoruz.
<laughs> Eyvah. Aa, gitmem gerek.
Aa hayır, olamaz.
Oradan nasıl geçeceksin?
Durun, bu labirent mi?
Oo, yanlış kısımdan geçtin dostum.
Gizli tünel.
Aa, eyvah.
Aa!
Wow! Bup bup.
Tamam, ne hoş.
Carl yaptı onu. Hadi ama Carl.
Ne?
Ne? Nasıl ben yaptım?
Bup bup. Carl ne yapıyorsun ya?
Tamam, bunu kameraya aldım, tamam mı?
Tamam Jimmy, tamam, sağa doğru. Hayır hayır, sağa doğru. Buradan buradan buradan.
Hayır, böyle iyi, böyle iyi, böyle iyi, böyle iyi. Aynen şurası, şurası bebek.
Jimmy sana yardım edeyim. Al bakalım kardeşim, seni sevdiğim için yaptım. Burada ne yapman gerekiyor?
Uzaklaş, sandıkta ne var bakayım. Şimdi ne yapmam gerekiyor?
Aa, bul işte.
Aa, dur. Aa, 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 o. Aa, dur, şey nerede? Aa.
Niye au deyip duruyorsun? Bir şey yapsana.
Aa, bir dakika, şey yapmam. Hayır. Küreyi seçmeliydim.
Küreyi seçmen gerekiyordu.
Burada kumdan duvar olduğunu fark etmedim. Dur, dalga mı geçiyorsun? Hayır, dalga geçiyorsun. Dur, bekle bekle. Aslında küreyi yapacaktım.
Jimmy, acele etmelisin.
Acele etmen gerek.
Na, ha, ne yapacağımı biliyorum.
<laughs> Daha hızlı yapsan iyi olur.
Tamam tamam, durun, bu meşaleyi duvardan almam gerek. Meşaleyi duvardan alıyorsun ve şöyle yapıyorsun. Evet, tamam koca beyin, koca beyin, koca beyin.
Ne kadar koca, sana yetişiyor.
Seni görüyorum, benden uzaklaş. Biraz koca beyin gibi oynadın.
Aslında beş taneydi.
Durun, bu Donkey Kong mu?
Aa, merak etme, tsunami yavaşça geliyor. Yavaşlama iksirinden al.
Asla yapamazsın. Ha, beni hayatta tut. Sağ ol. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Tsunami yanı başında, hadi.
Oo! Oo!
Olamaz, hayır, olamaz.
Tamam, hadi. Aa, biraz mantıklı olalım, mantıklı olalım. Ha, durun. Aa, haritanın dışına mı çıktım?
Evet, <laughs> haritanın dışındasın. <laughs> Dışarı çıktın.
Şunu yapmasana. Senden nefret ediyorum. Bitirdim. <laughs>
Dostum.
Pekala, sıra Carl'da.
Au!
Bas tuşa Carl. Hadi hadi yürü yürü yürü.
Jimmy, şunu belirtmek istiyorum. Ben sana o kadar da fazla şey yapmadım.
Tamam. Yağ çekme.
Hayır!
Carl iyice yaklaşıyor.
Aa, <laughs> olamaz.
Bu iş sende Carl.
Hey, yanıyorsun Carl. Aa.
Yanıyorsun.
Sağ ol dostum, harika mı gidiyorum?
Kanka Jimmy arkandan geliyor. Aa, tsunami epey bir uzakta Carl, iyisin.
Oo, aslında çok yakınmış.
Aa, bu iş sende, bu iş sende, bu iş sende. Aa, olamaz, tsunami geliyor.
Uh-oh.
İşte geliyor Carl. Bu hep Jimmy'nin işi.
<laughs> Carl. Carl, sen acele etme. Tsunami çok uzakta kaldı.
Dur! Chris, elimden ne gelirse yaparım. Bak, ne gelirse diyorum.
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmıyorum şu an.
Sabırsızlanıyorum Chris.
Ben yapmıyorum diyorum.
Sabırsızlanıyorum.
Ben ne yaptım ki?
Sabırsızlanıyorum.
Chris, onu durdurman gerek.
Oo!
Jimmy yaptı onu. Jimmy yaptı.
Dostum, o kadar o kadar uyusun ki sabırsızlanıyorum.
<laughs>
Gerçekten sabırsızlanıyorum. Bu yaşadığım en iyi gün olacak. Sana yaptığımda ama. Tamam, gelmiş geçmiş en iyi tur olacak. Bunu biliyorum. Gelmiş geçmiş en iyi tur.
Carl, Carl. Tamam hadi yüz Carl. Beş blok daha var ve suyun altındasın. Carl. Niye duruyorsun ki?
Çünkü artık savunmaya geçtim canım. Sabırsızlanıyorum. <laughs> Sabırsızlanıyorum.
Tamam Chris Bush.
Tamam, başlıyoruz.
Dur, Carl nereye gitti? Carl.
Gelip bana bulaşacak şimdi.
<laughs> Ha, al sana mısır gevreği.
Durun, benimki niye bu kadar hızlı gidiyor?
Aa, ne oldu canım? Artık beraber oynuyoruz.
Chris, tsunami geliyor.
Chris tsunami geliyor.
<laughs> Sıçrayamıyorum.
Chris.
Niye sıçrayamıyorum ben şu an?
Chris gitmen gerek. Gitmelisin.
Carl! Neden? Carl böyle hile yapacak galiba.
Adamı engelledin.
Hile mi? Engelledin beni.
Bunu yaptığına inanamıyorum. Baksana Carl, senin engelini kaldırayım mı?
Evet. Oo, Chris. Demek örümcek ağı atıyorsun ha?
Aa, beni öldürüyorsun şu an. Doğrudan beni öldürüyorsun.
Oo.
Sanırım sandviçi yemek zorunda kalmayacağım için böyle eğleniyorum.
Hey, o peynir. Peynir.
Hayır, hayır. Carl, dayanıklısın.
Ah, ah, ah. Aa, kırdınız ki hiçbir yere gidemeyeyim değil mi çocuklar?
Git biraz eşya topla. Mesela aa, kumdan duvarı.
Hmm.
altmış dört tane kumun varsa tamamdır.
Tamam, hile yapıyorsunuz artık.
Bana aynen bunu yapmıştın işte.
Chris su gittikçe yaklaşıyor.
Gerçekten tamam.
<laughs> Neden?
Yola kaldırım taşı bloğu koymuşsunuz. Şuraya bak.
Chris yaklaşıyor Chris. Aa, dur, blok blok giderek mi kırmaya çalışacaksın? Carl duvarı yıkıp geçecek. Böylece seni tek bir blokla yenecek. Dur, ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Dur, hey, seni göremiyorum.
Oo. Oo.
Bir dakika. Aa, yukarı mı yüzdün? Ay, yukarı yüzdü.
Oo.
Carl! Carl böyle giderse.
Evet! Aa, sandviçi yemek zorundasın Carl.
Yemeyeceğim.
Ton balığı, hindi, biraz guacamole, biraz zeytin koyalım. Tosta basılsın. Ballı hardal ister misin? Ekmek çok yumuşadı. Nasılmış?
Kustum.